Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arpa sulama ve verimliliğin artması ile ilgili e, konuşacağız arkadaşlar. Günümüzde tarımda kullanılan sulama teknikleri bitkilerin verimliliği üzerinde doğrudan etkiye sahiptir arkadaşlar. Arpa gibi tahılların yetiştirilmesinde sulama sağlıklı büyüme için kritik bir faktördür arkadaşlar. Sulama yöntemlerinden biri olan yağmurlama sulama özellikle geniş alanlarda suyun eşit bir şekilde dağılmasını sağlayarak toprağın e, nem dengesini korur. Bu videomuzda arpa tarlasında yağmurlama sulama yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar, bu yöntemin avantajlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yağmurlama sulama sistemi suyun yağmur gibi toprağa püskürtülmesini sağlayan bir sulama sistemidir arkadaşlar. Sistemde su genellikle borular aracılığıyla pompalanır ve çeşitli başlıklarla dağılımı gerçekleştirilir arkadaşlar. Bu yöntem özellikle suyun sınırlı olduğu bölgelerde suyun verimli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Yağmurlama sisteminin ana avantajı sulama sırasında suyun doğrudan bitkilere ulaştırılması ve bu sayede su kaybını minimuma indirilmesidir arkadaşlar. Yağmurlama sistemi suyun tüm tarla yüzeyine eşit bir şekilde dağılmasını sağlar arkadaşlar. Ee, bu sulama sırasında bazı bölgelerin aşırı sulanmasını ve diğer bölgelerin de kuru kalmasını önleme, önlemiş oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda su tasarrufu için de kullanılan bir yöntem. Yağmurlama sistemi suyun toprağa nüfuz etmesini sağlar. Bu sayede buharlaşma ve yüzey akışı kayıpları minimize edilir. Ayrıca suyu doğrudan bitkiye verdiği için e, suyun daha verimli kullanılmasını sağlar arkadaşlar. Aynı zamanda toprağın yapısını da korur. Diğer sulama yöntemlerine göre yağmurlama sulama toprağın erozyonunu engeller ve toprak yapı, yapısının bozulmasını önler arkadaşlar. Sulama sırasında suyun toprağa nazikçe dağılması toprakta su birikintilerinin oluşmasını engellemiş olur arkadaşlar. Diğer sulama yöntemlerine göre yağmurlama sistemi daha az iş gücü gerektirir. Sistem bir kez kurulduğunda Sulama işlemi otomatik hale gelir ve insan gücüne olan ihtiyaç azalır. Yağmurlama sistemleri rüzgarlı veya yüksek sıcaklıkların olduğu bölgelerde de verimli bir şekilde çalışabilir. Bu sulama yöntemlerinin etkili olmadığı durumlarda bile yağmurlamanın etkili olmasını sağlamış olur arkadaşlar. Arpa toprak verimliliği ve suya duyarlı bir bitkidir. Bu nedenle sulama stratejilerinin doğru bir şekilde uygulanması yüksek verim elde etmek için çok önemlidir. Yağmurlama sulama arpa tarlalarındaki su ihtiyacını doğru bir şekilde karşılamak için en ideal yöntemlerden bir tanesidir. Gördüğünüz gibi bizim yağ-, kurmuş olduğumuz yağmurlama sistemi de sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve aynı zamanda fıskiyelerin, e, çalışıp çalışmadığını da bir yandan da kontrol etmiş oluyorum. Çünkü bazen, e, fıskiyeler tıkanabiliyor, taş, e, boruların içerisinde taş olabiliyor veya bazen pisliklerden dolayı da tıkanmalar, e, olabiliyor. Tabii bir yandan da bunları kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sulama yöntemi sayesinde arpa bitkileri büyüme dönemlerinde yeterli su alarak sağlıklı gelişir ve verim artışı da sağlanmış olur arkadaşlar. Arpa sulama süreci öncelikle toprak neminin belirlenmesiyle başlar. Toprak nemi sulama yapılmadan önce ölçülmeli ve su ihtiyacı doğru bir şekilde hesaplanmalı. Yağmurlama sisteminin ayarları bu verilere göre yapılabilir arkadaşlar. Tabii bunu, e, mahsulünüzden de anlayabilirsiniz. Ekinler zaten, e, biraz daha cansızlaşarak su istediğini belirtmiş olur. Yağmurlama sisteminin ayarları bu verilere göre de yapılır dediğimiz gibi. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken bir diğer faktör ise sulama zamanıdır. Genellikle sabah erken saatler veya akşam saatlerinde sulama yapmak buharlaşmayı azaltır ve suyun bitkiler tarafından daha verimli bir şekilde alınmasını sağlamış olur arkadaşlar. Tabii bu da, e, dikkat etmemiz gereken, e, durumlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi, e, ben sabah erken saatlerde sulama yapıyorum ve akşam saatlerinde tekrar gece sulamasına devam ediyorum. Siz de bu şekilde suyun buharlaşarak bitkiye daha çabuk ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Yağmurlama sisteminin verimli çalışabilmesi için düzenli bakım yapmamız şart arkadaşlar. Başlıkların tıkanmaması için periyodik temizlik yapılmalı. Su basıncı doğru seviyede tutulmalıdır arkadaşlar. Sulamanın doğru zamanda yapılması suyun daha etkili kullanılmasını sağlamış olur. Özellikle günün erken saatlerinde sulama yapmak su kaybını daha da azaltmış oluyor arkadaşlar. Arpa gibi tahılların su ihtiyacı büyüme dönemlerine göre değişir. Bu nedenle sulama miktarı bitkinin gelişim aşamasına göre ayarlanmalıdır. Tabi yine dediğimiz gibi bitki su isteyeceği zaman kendini e, zaten yapraklarından ve gelişiminden de belli ediyor. Bunu çok kolay anlayabilirsiniz. Yağmurlama sulama özellikle suyun kısıtlı olduğu bölgelerde verimli bir sulama yöntemi olarak öne çıkmaktadır. Ee, arpa gibi tahıl ürünlerinin sağlıklı gelişmesi ve yüksek verim elde edilmesi için bu yöntemin doğru bir şekilde uygulanması büyük önem taşıyor arkadaşlar. Sulama sırasında dikkat edilmesi gereken faktörler ve sistemin verimli çalışabilmesi için alınması gereken önlemler tarlada verimi arttırmak adına çok büyük fayda sağlamış oluyor. Mutlaka e, ilkbahar dönemlerinde havalar yağışlı gitmiyorsa ara ara mutlaka tarlalarımızı kontrol edelim ve bu sulama zamanına çok dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bu bir kere ipin ucu kaçtığı zaman bir yıllık bir sürece neden oluyor. Siz de bu şekilde takip ederek bu işleri yapabilirsiniz. Sulamanızı geciktirmeden bitkilerinize ulaştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi su hayattır. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi benim kurmuş olduğum sistemde gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tabi aynı zamanda fıskiyelerin temizliğine ve tıkanmamasına da çok özen gösteriyorum.
Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.